Pınar Hanım buyurun lütfen. Konu iki konuya geliyor aslında.
Hı hı.
Biraz sonra bundan da bahsedeceğim.
Evet, ekonomi.
Ekonomi, diğeri sistem tartışmaları ki sistem tartışmasına birazdan geleceğim. Şimdi bu ekonomi bu seçimin neresinde? İki zıt görüş var ortada. Sizin görüşünüz ne?
Şimdi Erdoğan Bey, yani e, bazı şeyleri çabuk unutuyoruz, bazı şeyleri de hiç olmamış gibi, e, daha doğrusu bazı şeyleri unutuyoruz. Bazı şeyler hafızada ama tam olarak yerli yerine oturtamıyoruz. Şimdi şu bir gerçek, AK Parti iktidarı yirmi yıl boyunca Türkiye'de e, toplumu, toplumun üst gelir grubu her zaman e, zaten belli bir rahatlık içindeydi. Yani e, Türkiye yansa, yıkılsa, bitse ki çok şükür bugüne kadar o kadar darbe görmüş, o kadar krizler görmüş, o kadar e, toplumsal çatışmalar görmüş bir dönemde bile e, Türkiye'de üst gelir grubu o yüzde yirmi kesim bir azınlık diyelim veya bazen çoğunluk hiçbir zaman etkilenmedi. Yani ne olursa olsun et bin lira da olsa etkilenmeyecek herhalde. Öyle bir azınlık, şey, öyle bir üst gelir grubu zaten her zaman vardı ve onlara bir şey olmadı. AK Parti yirmi iki yıl boyunca bana göre muazzam bir başarı yarattı. Başarı, yani o başarının e, sonunda hakkını ne olursa olsun bugün teslim etmek lazım. O da orta sınıfın e, dünyada genişleyebileceği en geniş e, orta sınıfını yarattı. Bu orta sınıf tamamen e, olmasa bile büyük bir çoğunluğu, gövdenin neredeyse yüzde seksenini, doksanını orta sınıfın e, evi olan, arabası olan, e, evine iki maaş e, alabilen, yani kadın da çalışıyor, erkek de çalışıyor, e, sağlık harcamaları en minimize hale getirilen, e, işte e, halkın e, hava yolu halkın yolu haline getirmiş. Yani tamam şu an evet katılıyorum burada Kenan Bey'e, fiyatlar şu an yüksek ama unutmayın bir dönem e, halkın yolu hava yolu, hava yolu halkın yolu e, sloganıyla Ulaştırma Bakanlığı e, bütün neredeyse Türkiye nüfusunun yüzde sekseni uçağa biner, e, sadece uçakla seyahat eder hale getirilmişti. E, ve onlar için bir uçak bileti mi, bir otobüs bileti mi, uçak bileti e, tamamen benim memleketim Ağrı'ya gitmek gelme e, mesafe, yol mesafesi, yol harcaması koyduğunuzda uçak bileti çok daha ucuz, uygun ve sizi bir saat, bir buçuk saat içinde köyünüze, şehrinize de götürüyordu. Halen öyle mi? Nispeten tamamen e, böyle ortadan kalkmış e, diye denilemez, öyle bir şey mümkün olamaz ama tabii ki enflasyonla beraber e, yani uçak fiyatları mazot fiyatlarından bağımsız, benzin, akaryakıttan bağımsız hareket etmiyor. Akaryakıt fiyatları yedi liradan otuza geldiyse e, o da dört katına çıkacak. Yani iki yüz lira olan uçak biletinin de bu anlamda dört katına çıkması normal. Ha bunun herkes tarafından yine Rahatlıkla uçağa biniliyor diyemem ama orta sınıf e, orta sınıf şöyle bir şey gördü AK Parti döneminde. E, iki kişi çalışır, iki yılda evini alır. Üç yılda evini alır veya dört yılda evini alır. Ama bir kısmını peşin verir, bir kısmını kredi alır. Kredi ucuz, bir şekilde evini alır durumuna geldi. Arabasını yine öyle. Yani bir araba alıp satmak, arabayı yenilemek e, orta sınıf açısından çok mu zordu? Yani bir şekilde kendini zorladı mı, oradan buradan tasarruf etti mi o da oluyordu. Onu da yapabildi. Şu AK Parti dönemi e, orta sınıfın zenginleştiği ya da orta sınıfın çok rahat bir hayat standardına ulaştığı bir dönem. Şu an bu orta sınıf yine e, katılmıyorum Kredi Yurtlar Kurumu ile ilgili. Gerçekten şu an Kredi Yurtlar Kurumu e, FETÖ'nün o yarattığı inanılmaz korkunç bir e, yani e, yurt meselesini kendi inisiyatifine almış öyle bir yapının yapıdan sonra bu kadar hızlı e, hükümetlerin, hükümetin, AK Parti hükümetlerinin bu yurt meselesine bu kadar hızlı cevap vermiş olması, öğrencilerin e, bu konuda e, son derece tertemiz diyebileceğim, gördüğüm bütün yurtlar öyle çünkü. Yani e, bir otel konforunda yurtlara kavuşmuş e, bir üniversite gençliğini ne e, üniversite gençliğine böyle bir hizmeti e, verdi. Yani o FETÖ'den sonra asla o konuda bir boşluk yarattığını düşünmüyorum. Burada da hakkını teslim etmek lazım. Şimdi
Ama zaten bir idarenin asli görevlerinden biri bu değil mi?
budur. Yani budur ama yıllarca yapılamadı.
Ama yıllarca yapılamamış. Ben de yurtta kaldım. dört sene boyunca kredi yurtlarda kaldım. Yani tuvaletler, banyolar, kahvaltı salonları korkunçtu.
Korkunçtu. Yani zaten az hiç o dönemlerde FETÖ
Ama şimdi, şimdi öyle değil.
Peki.
döneminde zaten yurt yapılmadı. Yani e, devlet yurdu yapılamadı. Öyle bir hakimiyet kurdu ki bürokraside her yerde bu e, FETÖ denilen e, yani bürokrasideki o canavarları e, bu öyle bir ihanet, ihanetin her e, tonunu konuşuruz ama orada bile e, devlete alan bırakmadı. E, çok şükür kurtulduk şimdi. E, şimdi burada orta sınıfın e, elde ettiği bir konfor var. Yani bu konforu sakın altını çizerek böyle hemen e, troller şey yapmasın, saldırmasın. Bu konfor beş yıldızlı hayat şartlarında bir konfor demiyorum.
Ama eleştiren herkese troll demek de ayrı bir adet oldu yani.
Ama evinde üç tane telefon, cep telefonu olan, yazın çok rahat tatile gidebilen, e, evini almış, arabasını almış, e, çocuğunun bir tanesini belki özel okulda okutabilen, böyle bir orta sınıf bugün Kenan Bey'in dediği gibi Aç ve sefil durumda olduğunu söyleyemeyiz. Bu kesinlikle doğru değil. Yani aç, açıkta çocuğunu doyuramıyor. Bunlara katılmıyorum. Ancak bu enflasyonist baskı yavaş yavaş onu o konforlu alanından mahrum edecek bir e, durum yarattı. Bunun serzenişi olmaz mı? Tabii ki olur. Yani cep telefonunu istediği gibi kullanamıyor, istediği otele tatile gidemiyor, iste, yani istediği şekilde giyinemiyor vesaire. Yani buradan bir düşüş e, insanları rahatsız eder. Siz evinizde kendi çocuğunuza e, her gün e, belli şey yedirir, sonra da onu kısarsanız çocuk bunu e, size kusur olarak atfeder. Ama burada ben ekonominin orta sınıfın ta, orta sınıfı tamamen yok ettiği, tamamen sadece zengin, sadece e, alt gelir grubu şeklinde bir sınıf olarak kalmadığımızı, e, böyle bir e, ikili ayrışmaya düşmediğimizi, kategorik olarak bölünmediğimizi bunu e, söylemeye çalışıyorum. Şimdi halen orta sınıf, e, beyaz yakalılar, mavi yakalılar ve bunların halen bu e, ekonomik kriz diyelim ya da ekonominin kötü yönetimi sizi, size göre veya başkalarına göre veya tamamen e, dış etkilerden kaynaklı AK Parti e, yönetimlerinin söylediği de olsa, her ne olursa olsun bugün bir ekonomik zorluk var. O ekonomik zorluğu yaşayan bu orta kesim için tam da orası işte. Acaba bu e, ittifak, Millet İttifakı ve muhalefet gerçekten yapabilir mi? Eleştiriyorum diyor. Evet, yanlışlar var. Evet, eti sınırlı alıyorum diyor. Evet, sınırlı seyahat ediyorum. Tamam ama kardeşim bu kadar da fevri ve duygusal davranıp dur bakayım ben ne yapıyorum? Yani gerçekten Millet İttifakı yönetebilir durumda mı olacak? Yoksa hatasıyla sevabıyla bunu yapan bir AK Parti hükümeti var ve AK Parti hükümeti bir şekilde bir şeyleri de toparlıyor. Yani bugün bu ekonomik krizde tok yapmak, T C G gemisini e, e, denize indirmek, işte e, E Y T'ye e, kapı açmak, E Y T meselesini çözmek, ne bileyim e, yani bir sürü daha hızlı
Denize indirmek.
Evet.
tren vesaire, bütün bunlar yani şimdi bir yangın anında sizin aynı şekilde koltuğunuzu sapasağlam dışarıya çıkarmanız bir başarıdır değil mi? Yangın, yani ev yanıyor ama siz koltuğunuzu kurtarıyorsunuz, buzdolabınızı kurtarıyorsunuz. Bunu yapabiliyorsanız o halde siz yangına sebebiyet vermiş bile olsanız sizin krizi yönetmek gibi bir başarınız var. Bugün Tayyip Erdoğan ve AK Parti'nin en büyük başarısı E, bu kadar zor bir dönemde bu projeleri harekete geçiriyor olmak gerçekten bugün siz e, Filyos'ta Karadeniz gazını bütün münhasır ekonomik bölge ilanı yapmış kıyı devletlere rağmen evet. onların dibine kadar giderek işte iki bin kilometre, iki bin metre uzunlukta bir alanı tamamen tarayarak oradan alıp beş yüz tane mühendisle getirip burada ateşi yakmak, yani bunlara şöyle bakıyor. Hani böyle bizim bu şey davalarında olur ya, eşit kusur, eşit kusur varsa e, tazminat söz konusu olmuyor boşanma davalarında, işte eşit kusur varsa. Yani şu an bence e, toplum evet kusuru var ama yapabiliyor. Diğerinin yapıp yapmayacağı konusunda emin değilim. Ben şimdi bu riski alır mıyım almaz mıyım? Zaten mesele şu an yüzde kırk bu taraf, yüzde kırk bu taraf, yüzde on kararsız. İşte o kararsız olan seçmen bir türlü muhalefetin o anlamda o güveni vermemiş olması. Ha şu yirmi on sekiz günde o yüzde on bu güveni Millet İttifakı'ndan, muhalefetten alır mı? Yoksa ya dur ben hiç başımı ağrıtmayayım der mi? Yani e, başımı ağrıtmayayım deriz, dersiniz.
Ya başım ağrıyor derse?
İşte onu söylüyorum, yani orta gelir grubu, orta sınıf e, sıkıntıda ama kazanımlarını, keyif, konforunu bu dönemde elde etti.
Peki.
Yani Erdoğan Bey, hakkını teslim edelim. Bugün sağlık hizmeti almaya gittiğinizde sıfır maliyetle çıkıyorsunuz. Yani
Siz devlet hastanesine gidiyor musunuz?
gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum.
Ben de annemi götürüyorum.
Yani
Pro- problem şu, randevularda
Randevu alamıyorsun.
Evet.
yani şöyle söyleyeyim, devlet hastanesinde tedavisini yapmış biri olarak söylüyorum.
randevularda ciddi problem var. Yoksa ben Allah korusun çok çok ciddi bir teşhise maruz kalsam Hı hı. bir de devlet hastanesine gidip çek ederim. O konuda doktorlara güveniyorum.
Yani kapıdan içeri giriyorsunuz, sabaha kadar elli tane e, tahlil yapılıyor, çek, yani tomografiniz çekiliyor. Avrupa'da, Amerika'da, yani ben e, Amerika'da bir doktor randevusu için iki bin beş yüz dolar gibi bir rakam istenmişti. Yani hani e, ölsem vermem diyerek geri döndük.
Peki tamamlayın lütfen.
Yani böyle bir şey. Şimdi böyle bir şey, e, insanlar halen sağlığa ulaşım, halen eğitime ulaşım, halen öyle de böyle de olsa ulaş, ulaştırma noktasında istediğin anda bir uçak biletini evet zor alabiliyor ama binip işte köyüne e, on kilometre ötedeki havaalanına inebiliyor. Yani benim memleketim Ağrı, Ağrı'da Ahmedi Hani Havaalanı'yla benim köyüm arasında üç kilometre var. Yani benim hava e, Ahmedi Hani Havaalanı yedi sekiz yıl önce.
Kaç yılında yapıldı havaalanı? Bayağı.
yedi sekiz yıl oldu.
E, e, iki bin on beşte ben milletvekili adayıyken yeni açılmıştı.
Daha önceden yok muydu havaalanı?
sekiz, tam sekiz yıl önce açıldı. Evet. Yoktu. E, askeri havaalanı vardı. Hı hı. Gerçekten. Bir de yani uçak seferleri iki günde üç günde bir falandı yani.
Peki.
Şimdi günde iki kez sabah ve akşam git, sabah git akşam dön. Ya burada, burada ben bir böyle parti propagandası yapıyor gibi duruma düşmek istemem.
Son cümleyi alayım lütfen.
Çünkü gerçekten bir hukukçu olarak bugün Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın söyledikleri benim için çok kıymetli. Yani ben bir hukuk devletinde pürüpak bir hukuk sisteminin işleyişini görmeyi, e, aç kalmayı tercih et. Yani aç kal- kalayım ama hukuk devleti yürüsün, işlesin, e, böyle şeysiz, pürüpak olsun.
O o konuya geleceğim.